Herkese merhabalar, ben Alkan Adakaner. Microsoft bildiğiniz gibi Rise of Tomb Raider Windows Store'da da satışa çıkarmıştı. Merakla beklediğimiz Quantum Break de sadece Windows Store'da satışa çıkacak. Windows Store iyi hoş duruyor ama eksiği gediği de çok fazla. Hatta buradan oyun almamak için bolca sebebimiz var. Biz de bu eksiklikleri sizin için derledik. SLI veya Crossfire desteği yok. İki ekran kartından tek çıkış alarak kartların gücünü birleştiren bu teknoloji Windows mağazasındaki oyunlar tarafından desteklenmiyor. Quantum Break gibi yüksek sistem isteyen oyunlarda maalesef tek bir ekran kartına bağımlı kalacağız. Üstelik SLI veya Crossfire desteği olmadan 4K oyun oynamak ise pek kolay değil. Halbuki Steam gibi platformlardaki oyunlarda bu desteğe sahibiz. Ekran kartı üreticileri tarafından da ciddi şekilde desteklenen bu teknolojinin Windows Store'da olmaması önemli bir eksiklik. VSync her zaman açık. Ekrandaki kırılmaları önlemek amacıyla ekran kartının kare saniye değerlerini monitörün yenileme hızıyla denkleştiren VSync teknolojisi Windows Store'dan alınan oyunlarda her zaman açık. Bu özelliği Steam veya diğer mağazalardan alınan oyunlarda açıp kapatabilirken Windows mağazasındaki oyunlarda kapatmanız mümkün değil. VSync performans kaybına sebep olduğundan bazı oyuncular tarafından tercih edilmiyor. Eğer VSync benim PC'mde sorun yaratmaz diyorsanız Windows Store'daki oyunlara da göz atabilirsiniz. Köşesiz tam ekran modu zorunlu. Steam'deki oyunlar özel tam ekran modunda çalışırlar. Yani Windows arka planda masaüstünü çalıştırmak için fazladan güç harcamaz ve bütün grafik oluşturma gücünü oyuna verir. Alt-Tab kombinasyonunu yaptığınızda oyun ekranın alt kısmına küçültülür. Oyun küçültüldükten sonra ise Windows masaüstünü tekrar aktif hale getirmek için yeniden güç harcar. Yani o an hangi işlemi yapıyorsanız bilgisayarınız hemen hemen bütün gücünü o işleme harcamaktadır. Buna karşın Windows Store'daki oyunlarda Alt-Tab yaptığınızda ise oyunun penceresi arka plana atılıyor. Borderless Full Screen Mode denilen bu sistemde bilgisayarınız aslında aynı anda birden fazla işlemi yapıyor ve ekran kartınız bütün performansını tek bir işleme harcayamıyor. Steam gibi bazı mağazalardan alınan oyunlarda opsiyonel sunulan bu sistem Windows Store'da zorunlu tutulmuş. Bu bile başlı başına büyük bir eksiklik. Modlama yok. Windows Store'daki oyunlar özel bir koruma yöntemine sahip olduklarından modlanmaları mümkün değil. O yüzden örneğin daha iyi ışıklandırma, gölgelendirme sağlayan Sweet FX gibi modları Windows mağazasındaki oyunlarda kullanamıyoruz. Eskiyen oyunlarını grafik modlarıyla cilalı göstermek isteyenler için bu çok büyük bir problem. PC oyunculuğunda önemli bir yere sahip olan mod yapma desteğinin eksikliği oyuncuları bu platformdan uzak tutmak için yeterli.
Steam Controller desteği yok. Windows mağazasındaki oyunları doğrudan exe dosyası üzerinden çalıştıramazsınız. O yüzden oyunları Steam'e eklemeniz veya Steam kontrolcüsünü kullanmanız mümkün değil. Bu belki olağan bir şey gibi görünebilir ama yine de bir eksiklik. Çünkü Steam'de Xbox One kontrolcüsünü de kullanmak mümkün. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. Fraps benzeri uygulamaları kullanamazsınız. Windows Store'daki oyunlarda saniye kare oranını gösteren veya ekranınızı kaydeden Fraps gibi uygulamaları kullanamazsınız. Microsoft bu tür kayıt programlarının kullanılmasını engellemiş. Steam'de ise bu konuda herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Eğer video kaydına önem veriyorsanız Windows mağazası dezavantajlı olacaktır. Mouse makro desteği yok. Mouse'un tek bir tuşuyla birden fazla komut göndermesine yarayan ve özellikle bazı oyun türlerinde önemli olan makro desteği de Windows Store'daki oyunlarda bulunmuyor. Tuşları istediği gibi atamaktan hoşlanan, özellikle gerçek zamanlı strateji oyunlarını sevenler bu eksikliği hissedeceklerdir. Geri ödeme sistemi belirsiz. Steam'deki oyunları 2 saatten az oynadığınız sürece hangi sebeple olursa olsun iade edebiliyorsunuz. Hatta bu sistemin suistimal edildiğine bile sıkça şahit olduk. Steam'deki bu cömertlik maalesef Windows Store'da yok. Eğer oyun bilgisayarınızda düzgün çalışmazsa geri iade şansınız pek yüksek değil. Oyunlar Windows 10'a özel. Microsoft, Windows 10'un daha yaygın kullanılabilmesi için Quantum Break gibi yeni oyunları Windows 10'a özel yapıyor. Diğer taraftan Steam'deki oyunları Windows 7 veya 8 ile de oynamak mümkün. Ayrıca Windows sürümünü aldığınızda oyunların Linux ve Mac sürümlerini de ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Windows Store ise oyuncuları Windows 10'a bağımlı yapıyor. PC dünyasında kısıtlanmayı hangi oyuncu sever ki?
Kişisel görüşüm Steam'in ciddi bir rakibe ihtiyacı olduğu yönünde. Buna karşın Microsoft her ne kadar sorunları çözeceğini söylese de Windows Store şu an için sadece bir dert yumağı. O yüzden Steam veya benzeri platformları kullanmakta yarar var. PC Oyuncusu'nun bir başka bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.